En çok neren ağrıyor?
Şu mesela burada namaz kılarken şurada zorlanıyorum. Bir de şuralarım sızılıyor yani, sızı var. Sanki şey olmuş gibi. Şu an bile hatta sızı var ellerimde.
Ha, kayma da mı var gözlerinde senin? Oynatma inşallah. Kulağıma bak diğer gözünle. Ha, harikasın. Harikasın öyle dur.
Buraya bu hizmetin gelmesinden Doğankent halkı olarak herkes çok memnun. Katılım ve talep çok güzel. Yollar, ulaşım, hava şartları sıkıntı. Birçok insan doktora gidemiyor. Gidemedikçe de bu hizmetin buraya kadar gelmesi, hatta daha kısa sürede bunların yapılması gerçekten çok çok güzel olur. Herkes çok memnun. Bütün doktorlarımıza, bunu sağlayan insanlara, herkese çok teşekkür ederiz.
Uygulama çok güzel. Yani vatandaşlar için de çok güzel oldu. Yani en azından Giresun'a merkeze gitmedi. Herkes burada hani kendi isteğiyle gelip muayenesini oldular. Ya güzel bir şey.
Çocuk doktoruna geldik. Memnunuz, evet. Teşekkür ediyoruz. Tekrarını istiyoruz inşallah. Yani sık sık gelirlerse bizim için çok daha iyi olur.
Çocuk doktoruna geldik. Doğankent'te de bir ilkti yani bu sağlık hizmeti. Çocuk doktoru yok malum. Çocuk doktorunun da gelmesi yoktu. Çocuğun ufak tefek sıkıntıları vardı. Gösterdik yani, gayet ilgililerdi. Allah razı olsun. Tabii ki sağlık müdürü düzenlemiş galiba. Ona da ayrıca teşekkür ederiz. Allah razı olsun bu Doğankent'e bu hizmeti getirdiği için. Gayet iyiydi yani. Devamının da gelmesini isteriz inşallah.
Biz tabii kalp grafi çektirmek için bir şey için ta şeye gidiyoruz. Aşağılara gidiyoruz. Tabii teşekkür ederim yani. Allah razı olsun yani. Ha bu doktoru kim getirdiyse yani.
Bizler de zaten şimdi buraya kendi köyümüzdeki büyüklerimizi getirdik. Çünkü ilçemiz Giresun'a yaklaşık 100 kilometre uzaklıkta. Git gel 200 kilometre ve ulaşım problemi oluyordu. Uygulama olarak uygulamadan çok memnunuz. Çünkü bu tatil gününde doktorlarımızın, özellikle o alanda uzman doktorlarımızın kendilerine fedakarlık ederek ilçemize kadar gelip bu sağlık hizmetinden büyüklerimizi, küçüklerimizi faydalandırdıkları için çok teşekkür ederiz. Bunun tabi uygulama olarak devam etmesini temenni ediyoruz.
Bence gayet başarılı bir uygulama. Çünkü normal uzman hekimlerin branşların olmadığı bölgelere bu ayda bir olarak gitmek çok olumlu, hastalar açısından da iyi. Çünkü bu bölgede yaşayan hastalar genellikle yaşlı nüfusa sahip. Özellikle kendi branşımdan söyleyecek olursam kardiyolojiye ihtiyaç duyulan, Atlanan ya da aciliyeti fazla olan branşlardan biri olduğu için bu bölgede bu gelen her hastaya sınır tanımadan bir gün içerisinde maksimum kapasitede bakabilmek güzel bir şey. Bunun devamı gelir inşallah. Biz gezmeye devam edeceğiz.
Kan tahlili için hepsini isteyeceğim senden. Hepsini istiyorum. O tahlilleri bana gösterirsin. Salı günü hepsine bakıyoruz değil mi? Salı günü.
Evet.
Salı günü hepsine, Evet.
Giresun'a gidiyor.
Burada kanlarını verirsin. Giresun'a gidecek o tahlil sonuçlarını. Bugün daha önce Her Ay Bir İlçedeyiz projesi kapsamında değerli hocalarımızla beraber Giresun Eğitim Araştırma Hastanesi'nde hem başhekimlerimiz hem de çeşitli kliniklerden kulak burun boğaz, dahiliye, gastroenteroloji, çocuk psikiyatrisi, fizik tedavi, göz, 10'a yakın poliklinikle yine Doğankent ilçemizdeyiz bu sefer. Bu projemizi şöyle ilk olarak Çamoluk ilçemizde, sonradan Alucra ilçemizde, üçüncüsünü Doğankent ilçemizde yapıyoruz. Özellikle merkeze uzak ilçelerde branş eksikliği olan, daha küçük, güçlendirilmiş hastane olmayan, D ve E1 grubu olan hastanelerde, PDC'si olmayan hastanelerde vatandaşlara nitelikli sağlık hizmetini ulaştıralım diye bugün Doğankent ilçemizdeyiz. Yaklaşık 1000'e yakın, 1000, 1100 en son binlerdeydi, 1100'e yakın hasta muayene ettik. Buradaki amaç tabii şöyle, merkezi hastanelere ulaşamayan, sağlık hizmeti ihtiyacı olan, işte rapora ihtiyacı olan, kronik hastalık takibi olan, bir hastaneye gitme imkanı olmayan hastalarımıza yerinde ulaşmak. Tabii çok çeşitli hastalar geliyor. İşte kulak burun boğazda bir iki tane işte kanser hastası, gözde ciddi kataraktlar, işte fizik tedavide ciddi kemik erimeleri, çocuk hastalarda yine kronik hastalar, çocuk psikiyatri hastaları. Bir sürü hastaya açıkçası burada yerinde tetkiklerini ve tedavilerini yapıyoruz. Yine işte ultrason, eko gibi görüntüleme hizmetlerini de, tedavi hizmetlerini, tetkik ve tedavi hizmetlerini de yine Doğankent ilçemizde bugün vatandaşlarımıza sunduk. Burada tabii temel amaç aslında Giresun'un uzak ilçelerinde hekim olmayan, hekime ulaşma olasılığı zor olan vatandaşlarımıza en iyi hizmet, sağlık hizmetini sunmak. Bugün Doğankent'teyiz. Önümüzdeki ayda inşallah yine Çanakçı ilçemizde merkeze uzak ya da işte Yağlıdere gibi biraz daha sahil kesimden iç kesimlerdeki ilçelerimizde bu hizmeti vatandaşlarımıza sunacağız. Tabii geri dönüşleri iyi oluyor. Özellikle Çamoluk Alucra'da daha önce kronik hastalığı olan, takibi olmayan, işte sağlık raporu çıkaramayan, işte ilaç raporu çıkaramayan hastaların gerçekten yerinde tedavilerini ve tetkiklerini yapmış olduk. Bunlar tabii bizim için şöyle oluyor. Tedavi öncesinde hastalık oluşmadan önceki aşamalarda bir tarama gibi oluyor. Aslında bir halk sağlığı şeyi gibi. Her ne kadar bir poliklinik hizmeti olsa da bu daha çok aslında bir halk sağlığı organizasyonu oluyor açıkçası. Çünkü şöyle, çoğu hasta tarama amaçlı geliyor aslında. Evet, ağır hastalarımız var, hastanelere ulaşamayan hastalarımız var ama tarama amaçlı da burada gelen her hastayı, rahatsızlığı olsun olmasın, her hastanın tetkik ve tedavisini yapıyoruz. Güzel bir şey oluyor. İnşallah bunlar özendirici olur. Diğer illerimizde de başlar. Biz açıkçası hem hekimlerimiz hem bizler vatandaşlarımızla buluştuğumuz için çok mutluyuz. Yani bu hizmeti, gönüllü hizmeti buralara taşıdığımız için çok mutluyuz. İnşallah daha diğer ilçelerde yine tekraren bunu gerçekleştiririz ve daha nitelikli, daha uzun, daha Geniş gruplarla bu hizmete devam ederiz. Bizim bildiğimiz yok. Biz bunu işte başhekim arkadaşlarımızla beraber, işte bazı branşlardaki işte hocalarımızla beraber karar verdik. Çok güzel olabileceğini istişare ettik. Gerçekten çok faydalı oluyor. Benim bildiğim kadarıyla yok ama inşallah dediğim gibi özendirici olur. Çok güzel çünkü gerçekten gönüllü hizmet. Bir araya geliyoruz hekimlerimizle. Sabah bir bölgede işte bir araya gelip toplanıp ondan sonra kendi araçlarımızla beraber ilçemize geliyoruz. Vatandaşlarımız mutlu oluyorlar. İşte bizler de gerçekten işte hayır duası alıyoruz. Tedavileri, vatandaşlarımın tedavileri eksik kalmıyor. Çünkü her ne kadar işte biz vatandaşlarımıza sağlık hizmetini sunsak da merkezde veya güçlendirilmiş ilçelerde işte bu gibi daha küçük, nüfusu az olan, hastanesi daha küçük kapasitede olan ilçelerimizde bu sıkıntı oluyor. Bizim ama temel amacımız bu. Yani yerinde erken tedavi ve erken teşhisi sağlamak bu açıdan çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bizim hekimlerimizden de işte vatandaşlarımızdan da geri dönüşlerimiz çok güzel oluyor. Al bakalım, al. Al sana. Al sana torpil yapalım, al. Al.